Kabine toplantısının en önemli gündem maddelerinden birisi tabii ki Doğu Akdeniz'de ama Başkan Erdoğan ekonomiyle ilgili de önemli açıklamalarda bulundu. Peki hangi konuları masaya yatırdılar kabine toplantısında ve o toplantının ardından Başkan Erdoğan'ın özellikle altını çizdiği başlıklar nelerdi? Şimdi Ankara'ya uzanalım. Ankara'da bizleri A Haber editörü Hakan Bacaksız bekliyor. Hakan günaydın, kolay gelsin. Oldukça önemli mesajların verildiği bir toplantıydı kabine toplantısı. Başkan Erdoğan önemli mesajlar verdi hem Türkiye'ye hem de dünyaya. Ekonomiyle ilgili de önemli bir parantez açtı. Neydi o başlıklar? Aktar lütfen izleyicilerimize.
Hemen aktaralım Tahir İnan. Başkan Recep Tayyip Erdoğan kabine toplantısının ardından ulusa seslendi ve o seslenişte ekonomiye ilişkin de önemli mesajlar verdi. Kur saldırısına sert tepki gösterdi Başkan Recep Tayyip Erdoğan. Türkiye ekonomide suni rüzgarlarla eğilip bükülebilecek bir ülke değildir. Bu sınamalardan alnımızın akıyla çıkıyoruz ve çıkmaya da devam edeceğiz ifadesini kullandı. Başkan Erdoğan, Türkiye ne zaman küresel gündemle ilgili bir irade ortaya koysa, ne zaman bölgesel hakları ile ilgili önemli adımlar atmaya başlasa mutlaka ekonomi üzerinden bu planlar devreye sokuluyor ifadesini kullandı. Başkan Erdoğan faizlerin düşüşünü de değerlendirdi konuşmasında. Faizler düşmeye devam edecek dedi. Politika faizi %8'e indi, daha da inecek ifadesini kullandı. Yatırımcılar yatırımlarını daha rahat yapsınlar, rahatça gerçekleştirsinler diye mücadele ediyoruz diye de ekledi Başkan Erdoğan. Koronavirüsle mücadelede Başkan Erdoğan'ın gündemindeydi. Salgının hem Türkiye hem de dünya ekonomisini olumsuz yönde etkilediğinin altını çizdi Başkan Erdoğan. Ancak Türkiye aldığı hızlı tedbirlerle süratle bir toparlanma sürecine girdi ifadesini kullandı. Erdoğan, Türkiye bu süreçten en az hasarla atlatan ülkelerden biri olacak diye de ekledi ve ekonomide olumlu sinyaller gelmeye devam ediyor. Bu sinyallerin geleceğini daha da göreceğiz ifadesini kullandı. Ve son bir not, Erdoğan IMF'yi işaret eden CHP yönetimine de sert sözlerle yüklendi. CHP boşuna avucunu ovuşturmasın, IMF kapısını biz çoktan kapattık, bunu da bilsin ifadesini kullandı.